Merhaba. Yeni bir videonun gelmesi biraz uzun sürdü, farkındayım. Bu videoda paralellik aksiyomu ve iki paralel doğruyu kesen doğrunun oluşturduğu açılardan bahsedeceğiz. Paralellik aksiyomu nedir? Öncelikle bunu öğrenmeliyiz. Çünkü soruları çözerken daha önce görebileceğiniz, işte şu noktadan şu doğru parçasına bir paralel doğru çizelim, doğru parçası çizelim gibi şeyleri yapabilmemizi sağlayan aksiyom bu. Yani bu olmasaydı böyle bir şey yapmamız mümkün olmazdı diyebiliriz. Öncelikle neyse silmeden anlatayım. Elimizde bir tane doğru ve bu doğrunun dışında, yani üstünde olmayan aynı düzlemde, yani bu tahtayı bir düzlem olarak kabul edelim. Ve şu da bir doğru olsun. Bu doğrunun dışında rastgele bir nokta alalım. Şurayı alalım. Paralellik aksiyomu bize söyler ki bir nokta ve bir doğru olması durumunda bu doğrunun dışında kalan nokta, bu doğruya paralel bu noktadan geçen sadece bir tek doğru çizilebilir. Yani olay bundan ibaret. Yani bize diyor ki herhangi bir doğru olsun elimizde. Şöyle diyelim, bu da bir doğru diyelim. Şurada buna paralel yalnız bir tek doğru çizebiliriz. Sadece bir tane. Ve bu doğru, çizdiğimiz doğrunun oluşturduğu bazı sonuçlar olacak. O yüzden devam edelim. Bir saniye durdurayım. Şimdi bir sonraki konumuzsa şu. Artık elimizde bir doğru ve bir nokta olduğunda bu doğrunun dışında kalan, bu doğruya paralel ikinci bir doğru çizebiliyoruz. Yani buna iznimiz var. Nasıl çizildiği, yani nasıl söyleyeyim, cetvel pergel çizimleri vardır. Bunların işte çizim yöntemleri var. Bu videonun konusu değil. Belki sonra yaparım. Şimdi ikinci bir mesele var. İki paralel doğrumuz var.
Hop. Bir. Hop. Bu da iki. Bu iki doğruyu paralel kabul edelim. Benim çizimim kötü olsa bile. Şimdi burada benim de tam çözemediğim ama aksiyom olarak kabul etmenizi isteyeceğim. Belki de aksiyomdur. Bunu hani araştırdım, bir cevabını da tam anlamıyla bulmadım ama bu paralellik aksiyomuyla da ilişkili. Yani sonucu olduğunu söylüyorlar ya da aynı şey olduğunu söylüyorlar. Aynı şey. Nasıl aynı şey? Boş verin siz. Biraz burada e, pratik davranacağız diyelim. Üçüncü bir doğrumuz var. İki paralel doğruyu da kesiyor. Şimdi bunların arasındaki ilişkilere bakacağız. Öncelikle bir tane aksiyom kabul edeceğiz ve geri kalan her şeyi bunun üzerine inşa edeceğiz. Aksiyom kabul ettiğimiz şey nedir? İki paralel doğruyu kesen üçüncü bir doğrunun oluşturduğu yöndeş açılar eştir. Bu ne demek? Yöndeş ne demek? Aynı yöne bakan iki paralel doğruyu kesen üçüncü bir doğrunun oluşturduğu yöndeş açılar eştir. Bunu bir aksiyom olarak kabul edelim. Demek ki şuraya A diyebiliriz. Yöndeş açıların eşliği ne demek? Aynı yöne bakan açılar eşittir. O zaman buraya da A diyebiliriz. Buraya yüz seksen eksi A demek yerine B diyorum. Bakın bunların yönleri bu yönde. Aynı. A, o zaman burası da B olur. Şimdi ne biliyoruz? Ters açılar, yani iki doğrunun kesişiminin oluşturduğu ters yöndeki açılar eşittir. Ters açılar eşittir. O zaman buranın da A olduğunu biliyoruz. Hem yöndeş açıların eşliğinden hem ters açıların eşliğinden buranın da A olduğunu biliyoruz. O zaman burası da B'dir. Ters açıların eşliğine bakın. Buraya yöndeş olan hangisi? Bu yöne bakan bu. O zaman burası da B'dir. Bakın aynı zamanda ters açıların eşliğinden bu çıktı. Şimdi doğal olarak e, derslerde vesaire ya da işte bunların belli bir isimleri var.
İşte ne deniliyor? Muz kuralı deniliyor, Z kuralı deniliyor, U kuralı deniliyor. Şimdi bu videoda bunları yapmayacağım. Gelecek videonun konusu olsun. Yani basitçe bunlar yöndeş. Ters açı A. O zaman burayla yöndeş olan da A. Hem buranın tersinden hem buranın tersinden. Aslında bildiğimiz, yani tek bir şey kabul ettik. Yöndeş açılar eşittir. Burayla bura. Burayla bura. Daha sonrasında istersek burayı da kabul edebilirdik yöndeş açı olarak. İlk burayı kabul ederdik. Sonra burayı B bulurduk. Sonra burayı da B bulurduk. Yöndeşlikten. Anlaştığımızı düşünüyorum. Biraz üzerine düşünülerek anlaşılabilir. Daha iyi anlaşılabilir. Yani tek bir şey burada aksiyom kabul ettik ve daha sonrasında geriye kalan her şey yöndeş açıların eşliği aksiyomundan sağlandı. Daha önce zaten ters açıların eş olduğunu e, ispat etmiştik. Gelecek videoda işte bu belli kuralları işleyeceğiz. Görüşürüz.